Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Terazi Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Terazi Burcu bize neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, denge kartı, kupa dokuzlusu, kupa prensi. Şimdi burada diyor ki benim en büyük istek ve dileğim sensin diyor. Ben sana diyor aşık oldum diyor. Ve diyor ki ben sana kalbimi açmak istiyorum. Dengem bozuldu. Ben seni görünce, tanıyınca, seni uzaktan bile görsem elim ayağım titriyor. Diyor ki yani ben diyor aşık olmuşum diyor. Aşık. Aşk var yani burada arkadaşlar ve aşık olduğu kişiye teklifte bulunmak istiyor. Plan yapıyor burada arkadaşlar. Ve en büyük istek ve dileği de sizin onun teklifini kabul etmeniz. Sizden hoşlanan biri var ya da siz böyle siz birisine teklifte bulunacaksınız. Kendiniz için ya da başkası için, kim için izliyorsanız ona göre alıp kabul edin. Kupa kraliçesi, araba kartı, şeytan kartı. Kupa kraliçesi koşulsuz sever ve biraz arkasını dönmüş ve diyor ki aramıza yol girdi, mesafe girdi. Ve burada şeytan kartıyla yalan dolan, aldatma gibi bir şeyler de girmiş olabilir. Kupa kraliçesi aldatıldığını düşünüyor olabilir. Ve bu sebeple de burada diyor ki aramıza yol, mesafe girdi. Senin nerede ne yaptığını bilmiyorum ama senin sanki başkalarıyla bir şey yaşadığını hissediyorum. Sanki böyle bir şüpheye düşmüşsünüz ve boynunuz bükük kalmış arkadaşlar. Evet. Yani seviyorsunuz ama sevdiğiniz insana güvenmiyorsunuz. Güç kartı, değnek dörtlüsü, yıldız kartı. Şimdi güç kartında güce gelmek istemek var arkadaşlar. Güçlenmek istemek var. Ve diyor ki değnek dörtlüsüyle eğer diyor Sen benim hayatımda olursan, benimle aynı çatı altında olursan ben çok güçlenirim. Yanımda, yakınımda olursan ben inanıyorum ki daha çok güce kuvvete geleceğim. Çünkü sen bana şans ve bolluk getireceksin diyor. Burada öyle bir şey var ki arkadaşlar, hayatınıza almak istediğiniz biri var. Aynı çatı altında olmak ve mutlu olmak da istiyorsunuz. Mutlu olacağınıza da inanıyorsunuz. Yani o beni mutlu eder, o bana şans getirir, bereket getirir. O beni öyle çok sever ki ben onun sayesinde güce kuvvete bile gelebilirim gibi bir durum çıktı burada. Tılsım Kraliçesi, Kılıç Prensi, Kılıç Sekizlisi. Tılsım Kraliçesi böyle tılsımını eline almış. Diyor ki konfor alanımda bekliyorum. Şu an için maddi olarak bir sıkıntım yok. Fakat burada da Kılıç Prensi ile sizi merak eden biri var arkadaşlar. Ama kendini kısıtlı hisseden biri. Şimdi kısıtlı hissetmek ne demek? Burada ya kişi maddi olarak imkanı yok. Sizinle iletişim kurmak istiyor, konuşmak, içini dökmek istiyor. Kendini kısıtlı hissettiği bir durum olabilir. Ya hayatında biri var, eş ya da partner. Ama bakın sizi çok merak ediyor. Sizden haberler almaya çalışıyor. Elim kolum bağlı diyor, nasıl yapacağım? Belki de uzaklarda arkadaşlar, uzaktan sizi merak eden biri de olabilir. Ama diyor, onun diyor maddi olarak kimseye ihtiyacı yok. Maddi olarak da sahip olduklarıyla geçinip giden güvenilir bir insan olarak görüyor sizi arkadaşlar. Evet, sizi merak eden ve uzaktan stoklayan biri var. Fakat elim kolum bağlı, ne yapacağımı da bilemiyorum diyor. Ama iletişim kurmak istiyor. Evet. Dünya kartı, kupa şövalyesi, tılsım ikilisi. Şimdi burada tamamlanmak istemek var ve bir teklifte bulunacağım diyor. Gerekirse diyor, burada iki iş birden yapacağım diyor. Ama diyor, benim bu sorumluluğu alabileceğime yeter ki inansın. Hani kendime bu evliliğe veya bu beraberliğe Emek vereceğime inansın. Gerekirse iki işte birden çalışırım. Yeter ki o beni kabul etsin. Bu teklifimi kabul etsin. Çünkü ben onunla tamamlanmak istiyorum. Teklif var arkadaşlar ve diyor ki her şeyi yaparım onun uğrunda. Yeter ki o beni kabul etsin. Evet. Değnek ikilisi, değnek beşlisi ve değnek üçlüsü. Şimdi burada bir seçim yapılmış. Dünyevi olan seçilmiş arkadaşlar. Elinde dünya küresi, geride de bıraktığı bir durum ya da bir kişi var. Bu çevre etkisiyle olmuş. Kafamı karıştırdılar veya ben o çevreden kaçmak istedim. O çevre yüzünden oldu dediğiniz bir durum var ve uzaklara bakıyor. Şimdi hem bir seçim yapmış, gitmiş bu kişi, hem de uzakta geride bıraktığı kişiyi düşünüyor arkadaşlar. Böyle bir şey mi yaşadınız? Mahkeme kartı, aziz kartı ve tılsım ası. Şimdi burada bir uyanışa geçmişsiniz. Artık bunu nasıl yaşadınız bilemiyorum. Sanki böyle bir anda bir şey aklınıza gelecek. Bir şey düşüneceksiniz veya alacağınız bir bilgi sizin yolunuzu aydınlatacak ve ben uyandım, anladım, anladım, şu anda anladım, ne yapacağımı biliyorum dediğiniz bir durum var. Ve çok dua ettiğiniz, çok istediğiniz, çok arzu ettiğiniz bir şey bu. Ve bu konu parayla alakalı ve ilahiden uzanan bir el bu parayı, bu imkanı ya da bu şansı, bu fırsatı size sunuyor. Dualarınız kabul oluyor arkadaşlar. Maddi olarak güce geleceksiniz. Ya bildiğiniz bir işte ilerleyeceksiniz ya da bulunduğunuz alanda gerçekten bir üst seviyeye çıkacaksınız ya da hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir anda elinize çok güzel bir maddi olarak imkan geçecek. Evet. Azize kartı, İmparator Kupası kitlesi. Azize bir anneyi temsil eder, bir eşi temsil edebilir.
Bazen de gizemli olaylardan ve durumlardan bahseder arkadaşlar. Hemen yanındaki kart imparator ve çok inatçı, çok kibirli, çok egolu bir imparator bu. Ve Azize ile imparator yan yana gelmiş. Burada inatçı olan imparator olduğu için bir şekilde söyleyeceğim arkadaşlar. Bunların ikisinden biri alıp başını gidecek arkadaşlar. Verdiğim bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidiyorum. Ben gidiyorum, yeter artık, yeter. Yeter dediğimiz bir durum var. Ve eğer bir Azize ise bunu yapan, çok sabrettim yeter, senin inadın, senin kibrin, hep ben, hep ben, hep benim dediğim olsun dediğiniz bir durum varsa karşı taraf için evet bu sizsiniz. Sizsiniz. Değilse imparator olan kişi gidiyor arkadaşlar. Burada bir ayrılık var. Gerçekten bir bıkkınlık var. Artık hani deyim yerindeyse bıçak kemiğe dayanmış böyle bir atasözü var biliyorsunuz. Alıp başını gidesi olan ve gidecek olan da biri var. Evet, bir ayrılık oluyor burada. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.